B M S altı bin yüz sıcak soğuk arıtmalı sebilimizin, e, saat ayarını da şu şekilde yapabilmekteyiz. E, öncelikle select tuşuna basıyoruz. Bakın şu anda sıcak bölümü yandı. İsterseniz sıcak ayarlayabiliyoruz. Bana seksen derece sıcaklıkta su yeter dediğimizde bu şekilde bırakmamız yeterli. Ama ben mesela doksan iki derece, yani çayımı kahvemi de yapmak istiyorum. doksan iki derecede su istiyorum dediğim zaman bu şekilde konumlandırıyorum. Tekrar mod tuşundan bakın soğuk su kısmına geçtim. on beş derecede, on dört derecede soğuk suyu düşürüyorum. Ben dört derecede soğuk su istiyorum dediğim zaman veya çok sirküle olan bir yerse, bir iş yeri ise dört dereceye almamızda fayda var. dört derecede konumlandırıp yanıp sönmesinin durmasını bekliyorum. Bak şu an yanıp sönmesi durdu ve dört dereceye hafızaya almış oldu. Keza sıcak su bölümü de doksan iki dereceye hafızaya almış oldu. Tekrar basıp mesela sıcak suyumu da açabilirim bu şekilde. Ee, saat ayarını yapmak istediğimiz zaman ekran saatini ayarlamak için select tuşuna bastım. Sıcak yandı, soğuk yandı. Moddan basarak geçiyorum ve saate geçtim. Şu an saatimizi ayarlıyorum. Şu an saat on ikiyi on geçiyor. Tekrar select tuşuna basıp dakika bölümüne geldim. Tekrar dakikayı da ayarlıyorum. Evet. on iki on geçe yaptık. Normal saatimizi mod tuşundan basıyorum. Açılış, yani çalışma başlangıcı, buradaki işaret onu gösteriyor. Çalışma başlangıcı kaçta başlasın? Misal bu iş yeri sabah sekizde açılıyor. Sabah sekizde çalışmasının başlamasını istiyorum. Yani soğuk sıcak bölümü sabah sekizde çalışmaya başlasın diyorum. Ee, tekrar select tuşuma bastım, mod tuşuma bastım. Saat ayarı bölümünü geçtim. Başlangıç ayarı, saat ayarı bölümünü geçtim ve akşam kapanış. Bak kırmızı kapanma tuşu. Ee, kaçta kapatıyoruz iş yerimizi akşam? Mesela on sekizde kapatıyoruz. on sekizde de kapanmasını istiyorum. Dakika ayarı da yapmak istiyorsanız select'ten hemen dakikaya geçebilirsiniz efendim. Onu gene yukarı aşağı bak şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani soğuk sıcak tuşlarından yukarı aşağı, e, dakikaları, saatleri ayarlamamız mümkün olabiliyor. E, tekrar bakın bekliyor. Şu an hafızaya alıyor ve şu an hafızaya aldı. Bakın kurgulama yaptık, kapatmayı yaptık. Onları da size hatırlatmış oluyor, gösteriyor. Yani sabah sekizde çalışmaya başlayacak. Akşam, e, altıda kapatmasını yapacak. Şu an hazır bir vaziyette kurmuş olduk. Şu anki güncel saatimizde on iki on biri geçiyor. Bu şekilde, e, altı bin yüz bir sıcak soğuk B M S sebilinizin, e, saat ayarını gerçekleştirebilirsiniz. Şimdiden iyi günlerde kullanın. Hoşça kalın.